Doktorlarımızın bir sözü vardır. Bilir misiniz? Bağ benim, belletirim, göt benim. Hepinize merhabalar. Ben Emre, namı değer Emre Kansu, Profesör, TikTok doktoru, Profesör, Sağlık ve Uzman Bakanlığı. Emre ben. Bugün saçma TikTok'lara react edeceğiz. Şimdi başlayalım.
Sevdamız geliyor. Davamızın lideri geliyor.
Bu hastalığımızın adı şu anki analizlerime göre bir en baştan yürüyüşü geri almam gerekiyor ve edit koymam gerekiyor yürüyüşe. Sen tipini sikeyim. Evet. Bu hastalığımızda tahminen Berat Alyar. Bu hastalık çok fazla televizyon başında oturup çok fazla siyasi şeyler izledikten sonra çocuklarınıza da bulaştırıp onları böyle yürütmek hastalığı denir. Şimdi diğer hastalığa geçelim bakalım.
Mahali son bir mahali, birbirimize zikzak çizerek ense veren emeyene gizli niyetlerden olma konumumuz var. Gel bir bela yanıyoruz bak, şehir değil İstanbul.
Ne oldu lan? Ah siktir. Çok güçlü bir hastalık budur, bekle.
Geliyor. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı.
Bu hastalığımızın adı Eminem Oski. İnsanlar kendini Eminem sanar ve güzel bir şekilde şarkı söylemeye çalışır ama ortaya çıkan görüntü, tip görüntüsü ve senin tipin tip görüntüsü olanlar budur.
Memleketin bütün para babaları Memleketin bütün para babaları ayağımıza gelecek.
Yani orada veletlik gördüm. Görüyorsunuz elinde şey Avşa Adası'ndaki dövmecilere yaptırdığı 3 liralık dövmeyi görüyorsunuz. Adam bile bunu yaptırmak için utanmıştır tahminen.
Para babaları ayağımıza gelecek. Artık büyük oynayacağız.
Kim başını götünü oynatırsa hepsinin başını götünü sikeyim.
Aha Recep